Senaryoyu fiziksel olarak yazmaya başladığımda Derin 1,5 yaşındaydı.
Derin de çok şekerdi. Filmdeki oğlumuz da çok tatlıydı. O da Tolga'nın oğlu.
Çok zor bir çekim günüydü. Derin de sonuçta 3 yaşında, 3 yaşında bile olmayan bir oyuncu. Ve yani her şey Derin'e bağlıydı sahnenin çalışmasıyla ilgili. Çünkü öteki oyuncular profesyonel oyuncular, iyi oyuncular. Ve Derin'in ne yapacağı çok merak konusuydu o sahnede.
Ay bunu anlatmadan geçemeyeceğim. Son sahneyi çekiyoruz. Çok fazla herkesle iletişim kuran bir çocuk değildi. Çok kalabalık, set böyle kameralar, ışıklar falan filan. Biraz tedirgin oluyordu. Hastane sahnesinde başucuma gelip bakması lazım işte.
Ben odadaydım kameranın yanında. Ve şöyle demiştim. Derin, odaya gireceksin, babaanneye bakacaksın, eline dokunacaksın. Sonra Timuçin abiyle beraber çıkacaksın demiştim. Derin de tamam demişti. Derin odaya girdi. Odaya girince odadaki ortamı böyle öyle bir hissetti ki Nevra Hanım'a doğru geldi, yatakta yanında durdu ve ona öyle bir üzüldü ki yani çocuğun odaya girdiği andaki yüzündeki ifadeden zaten tüm ekibin gözleri dolmuştu. Yani hepimiz çok kötü olduk. Çünkü böyle odada kapıdan girdiği anda bir şey hissetti ve başka bir boyuta geçti Derin. Ve o duyguyla geldi, geldi, geldi Nevra Hanım'ın yanına, ona baktı ve Timuçin'e kafasını kaldırdı, öpeceğim dedi.
O sahneye hazırlık yapıldı. Ben yatıyorum. İşte kendi havamıza girdik. Anne, baba ve Derin geldiler. Ve gözünün içine baktım ve hiçbir şey demeden eğildi ve beni öptü. Babaanneciğim dedi ve beni öptü. Yani o anda o çocuk onu hissetti ya. Ona kimse eğil de babaanneyi öp veya şöyle yap böyle yap demedi. Öyle bir baktı, öyle bir havasına girdi ki olayın, öpmek isteği geldi.
Derin bana o gün oyunculukla ilgili belki de aldığım en büyük dersi verdi. Çünkü ya ben bir kere zaten hüngür şakır ağlıyordum. Yani ona inanamadım. Ya adam dediğim 2,5 yaşındaki çocuğun duygusuna ve performansına inanamadım yani. Tabii bu çocuk bir de kendi oğlun olunca, ya kendi oğlun sana öyle bir performans verdiği zaman, öyle bir duygu yaşattığı zaman yani diyorsun ki iyi ki diyorum bu filmi çektim yani. Hayatımda böyle bir anım var şimdi oğlumla. Yani hiçbir şeyle ölçülemez bu.
Kendi hayat hikayene hoş geldin canım yavrum.